Değerli izleyicilerimiz, Nevşehir'e gelip de patates diyarına gelip de patateslerin stoklandığı, patateslerin toplandığı, patateslerin sağlıklı bir şekilde tüketiciye ulaşması için depolandığı bu mağaralar mı denir artık? Ne diyoruz abi?
Soğuk hava depoları.
Soğuk hava deposu. Şöyle evet. Geçelim. Bu gördüğünüz yakışıklı değerli dostlar bu işin uzmanlarından biri.
Merhaba.
Ee, şimdi burada ne kardeşim bunlar Mustafa kardeşim?
Abi bunlar tarladan e, gelen patateslerimiz. Bunların yemekliği alınıp şu anda tohumluk bunlar.
Tohumluk bunlar.
Evet.
Bunlar ekilecek tekrar.
Tabii ki.
Ne zamana kadar burada duracak?
Abi bunların muhafazası burada dördüncü aya, beşinci aya kadar tarladan çıktığı ilk günkü gibi e, iklimden dolayı, buranın ikliminden dolayı, evet kayalardan dolayı buralar makine sistemiyle kazılıyor abi ya.
Kayalardan dolayı. Siz burayı nasıl kazdınız kardeş ya? Allah Allah.
Evet.
Yani normal buzhaneli sistemden buralar daha etkili, doğru mu?
Tabii ki buralar doğal. Doğal kışın belli bir seviyede sıcaklığı tutuyor buralar. dört derece, beş derece, yazın da aynı şekilde dört derece, beş derece.
Yazın da tutuyor.
Yani kendinizle havalandırmayla beraber bacalar, baca sistemiyle, yukarıda görüyorsunuz baca sistemini.
Evet.
Baca sistemiyle buralar havalandırmalı şekilde istediğiniz gibi dördüncü aya, beşinci aya kadar patatesler ilk günkü gibi tazeliğinde kalıyor buralarda.
Biraz daha da ekonomik oluyor herhalde.
Ya hem saklama açısından hem de tazelik ve lezzet açısından.
Bunlar şimdi tohumluk olanlar.
Evet, bu anlar şunlar tohumluk ve kışlıklar yaklaşık bir on beş yirmi gün sonra depolara girmeye başlayacak.
Muhtarım tabii sizin bölgeye giriyor burası da yine.
Nevşehir bölgesi.
Aynen aynen. Bahçeli Köyü'nün mevkisindeyim.
Bahçeli Köyü'nün. Çok çok ciddi manada var herhalde burada depolama alanları.
Evet. Var. Çok. Çuvaldı.
Eyvallah.
Aynen.
Ya buna güç kuvvet mi dayanır değerli dostlar? Böyle kayalar, günler süren harfiyatlar ama sonuçta nihayetinde her şey tüketici için ve üretici için.
Evet. Evet, tüketici.
Peki yenecek patatesler nerede? Şurada kalmamış değerli dostlar. Akın akın tırlarla gidiyor. Tarladan geliyor.
Ya evet, buralarda gidiyor ama şu anda sektörden dolayı biraz sektörümüzde sıkıntı var. Ee, bu üretim konusunda, tarım konusunda biraz yetersiz kalıyor artık her şey. Çünkü maliyetler gideri karşılamıyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet, bu yüzden de biz de elimizden geleni vatandaşlara e, en iyi şekilde hizmet vermeye yine her şekilde devam ediyoruz.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyoruz muhtarım. Size de çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bahçeli muhtarımız da bu programda bizlere elinden geleni yaptı.
Ayağınıza sağlık.
Mustafa kardeşim de hem işletmeci arkadaşlar adına hem de onların muhasebesine bakan arkadaş adına bize burayı açtı. O görüntülerle sizleri baş başa bırakacağız. Ucu bucağı yok değerli dostlar. Bunlar tohumluk olanlar. Ama Murat gel şöyle istiyorsan. Benim de memleketim olan on dokuz nolu bakacağım. Evet. Değerli dostlar, devam ediyor bizde işler, güçler. Kimi zaman üçler, kimi zaman dörtler, beşler diyoruz. Böyle dolaşıp dolaşıp duruyoruz. İşte bakın burada on beşlik, yirmilik patates çuvalları. Biliyorsunuz bu konuda uzmanım. Genelde halter çalışmalarımı, kol çalışmalarımı, squat çalışmalarımı, biceps ve triceps çalışmalarımı patates çuvallarıyla ve soğan çuvallarıyla yapalım. Denememizi de yaptık. Bu gördüğünüz on on beş kiloluk bir patates. Bunlar da elli altmış kiloluk çuval patatesler. Onlara da bir bakalım. Yerinde mi şeyleri?
Gücü kuvveti biraz tozlu ama olsun. Ya Allah diyoruz. Bununla da şöyle çalışmamızı soğuk hava deposunda yapıyoruz. üç, iki, bir diyoruz. Yolunuzu Nevşehir'e, patates diyarına düşürürseniz, çok merak ediyorsanız patates depolarını gezebilirsiniz diyoruz. Görüntülerle sizleri baş başa bırakıyoruz. Efendim öncelikle suyun sesini duyuyoruz Mustafa Bey.
Efendim?
Şimdi de efendim bölgeyi en iyi bilen isimlerden biri Mustafa Bey'in sesini duyuyoruz.
Estağfurullah.
Bir buçuk dakikada nedir efendim Bahçeli Köyü'nün geçmişi?
Efendim köyümüz e, Hazreti İsa'dan sonra Hazreti İsa'nın havari, havarilerinden Aziz Mamos'un ismine dayanır aslında. Yani köyün eski en eski ismi Mamason. Yani Aziz Mama'dan gelenler sonradan Cumhuriyet döneminde Bahçeli'ye çevrilmiş ve bölge bin iki yüzlerden sonra nüfusun çoğalması kaynaklı göçler olsun köyün nüfusunu düşürdü. Ama yine de köyün e, tarım potansiyeli, yani dışarıdan içeriye çekme olaraktan gördüğünüz gibi kuru kayısı, kuru erik tarzı.
Bir de kuru tarım da var sizin burada.
Tabii e, su olmadığından dolayı kıraç dediğimiz kuru, yani susuz tarım olaraktan mücadele ediyoruz. Ha, derelerimiz, vadilerimizde her, herkesin kendine ait böyle biz presit deriz. E, beş yüz metrekare, altı yüz metrekare sulu yerleri vardır. Evin zerzevat tarzı şeylerini oralara ekerler. O da eve yeter. İşte turşuluktu, bilmem neydi.
Yani şunu söylüyorsun ama tarihi bir köyüz, güler yüzlü bir köyüz.
Tabii.
Yolu Nevşehir'le kesişen, Ürgüp'le kesişen herkesi Bahçeli'ye mutlaka bir uğrasın diyorsunuz.
Buyurun gelsin çayımızı içsin, yemeğimizi. Tabii ki. Yani bilmiyorum, kapımız açık. Biz kapıya kilit vurmayız.
Yani şöyle söylüyor aslında, bu mevsimde biz kesiyoruz tonlarca erik, soframızı herkesle paylaşırız. Hep beraber ekmeğimizi, aşımızı yerik diyor efendim.
Yani.
Yolumuza devam ediyoruz. Değerli dostlarımız, eski usulle dam diyoruz, yeni usulle çatı diyoruz.
Evet, evet. Evet.
Bütün çatılar neredeyse erik kurusu dolu.
Aynen.
Tam şimdi mevsim mi Mustafa Hocam?
Sonuna yaklaştık. Bu aslında şöyle. Bunlar bizim nezdimizde iki cins. O görmüş olduğunuz az önceki yarılan kırmızı erik dediğimiz esas Latincesi freze. Bu gördüğünüzde mürdüm.
Mürdüm, ben bunu geldim yerinde gördüm be abi.
Aynen öyle oldu.
Tarlada topladım, yedim yedim hopladım be abi.
<laughs> Aman abi dur yavaş.
Eyvallah.
Seni kaçırmayalım.
Eyvallah.
Şimdi efendim gördüğünüz bu son hali işlenmiş. Hani oradan dalından kopup toplanıp buraya gelinip kesilip serilip kurumuş son hali. Buyurun.
Efendim bu eriklerimiz kaç gün böyle güneşi görüyorlar?
dört, beş, tabii hava durumuna bağlı.
dört beş günde kuruyorlar. Nemli toplamamak lazım, doğru mu?
Hayır tabii ki.
Kuruduğunu fark ediyorsunuz, kuruyanı alıyorsunuz efendim.
Ya bu bu son hali. İçinde nem kalmayacak. Ee, en son bunu paketlemeye gönderiyoruz. Paketlenerekten e, evet bu olmuş.
Bu şimdi olmuş halim abi.
Tadına bakabilirsiniz bu arada.
Eyvallah abi.
Bu hoşaf gün, gündelik kuru yemiş olaraktan yurt içi, yurt dışı ve bölgede e, bildiğim kadarıyla e, patenti bizde olup ve yüzde yetmiş, yüzde seksenini bizim ürettiğimiz bir ürün bu. Ya köylüye bir ek gelir kaynağı gibi düşünün bunu.
Eyvallah değerli dostlarımız. Gözler iyi görsün diye yeriz havuç. Doldu erikle bizim avuç diyorum.
Uç.
Harun Şen erikleri yedin.
Afiyet olsun.
Hadi buradan uç efendim. Değerli izleyicilerimiz, Bahçeli köyünde yok yok. Bu verimli topraklarda, Nevşehir'de, Ürgüp'te her şey yetişiyor. Peki çilek de yetişiyor mu diye sorarsanız, evet kardeşim, çilek de yetişiyor. Burası gördüğünüz bir çilek tarlası ve burada gerçekten aroması çok yüksek, çok lezzetli çilekler de yetişiyor. İşte size örneği bakın. Yolunuzu Nevşehir'e düşürdüğünüzde, Bahçeli köyüne düşürdüğünüzde, Ürgüp'e düşürdüğünüzde çilekleri dalından toplayıp, sahibinden müsaade isteyip, ücretini ödeyip yiyebilirsiniz efendim. Yolunuzu Bahçeli köyüne düşürürseniz Türkiye'nin en lezzetli, aroması en yüksek çileklerinden biri de Bahçeli köyünde, Nevşehir'de, Ürgüp'te.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.